Gidene kal demeyeceksin. Gidene kal demek zavallılara. Kalana git demek terbiyesizlere. Dönmeyene dön demek acizlere. Hak edene git demek asillere yakışır. Kimseye hak ettiğinden fazla değer vermeyeceksin. Yoksa değersiz olan hep sen olursun. Kim doldurabilir içindeki boşluğu? Kim üzebilir seni senden başka? Kim mutlu edebilir seni sen hazır değilsen? Kim yıkar yıpratır sen izin vermezsen? Kim sever seni sen kendini sevmezsen? Her şey sende başlar, sende biter. Yürekli ol, tükenme, tüketme, tükettirme içindeki yaşama sevgisini. Ya çaresizsiniz ya da çaresizsiniz. Öyle bir hayat yaşadım ki cenneti de gördüm, cehennemi de. Öyle bir aşk yaşadım ki tutkuyu da gördüm, pes etmeyi de. Bazıları seyrederken hayatı en önde kendimi bir sahnede buldum. Oynadım. Öyle bir rol verdiler ki okudum, okudum, anlamadım. Kendi kendime konuştum bazen evimde. Hem kızdım, hem güldüm <laughs> halime. Sonra dedim ki söz ver kendine. Denizleri seviyorsan dalgaları da seveceksin. Sevilmek istiyorsan önce sevmeyi bileceksin. Uçmayı biliyorsan düşmeyi de bileceksin. Korkarak yaşıyorsan yalnızca hayatı seyredeceksin. Öyle bir hayat yaşadım ki son yolculukları erken tanıdım. Öyle değilmiş ki zaman, hep acele etmem. Bundan anladım. Fırat Ergenekon, Fırat Sahaf, Simsaroğlu.